Bir kimse Allah'ın dini için ne kadar zorluğa katlanmış olursa olsun, ya ben de bu kadar eziyet çektim, işte bu kadar şuraya girdim, bu kadar zarara girdim. Hiçbir zaman Rabbinin hakkını ödediği düşüncesi gelmemeli. Rahmetli <clears throat> Bayram Hoca anlatıyor. Şeyh Şamil Hazretleri, düşünün bir ömür, yani bir ömür hem şeyh, hem zikir ehli, hem alim, hem de mücahit yani. Allah herkese lütfetmiyor. Lütfetmiş yani. Hepsinde, hepsinde şey, zirve. Evet. O da Osmanlı'ya diyor ki yani beni diyor Kabe'ye gönderin. Yani beni hacca gönderin diyor. Tabi insanlar onu merak ediyor. Yani bir ömür böyle yaşamış bir insan. Onun için Kabe'nin üzerine çıkarıyorlar. Yani. O bile Efendimiz'i ziyaret ederken sürünüyor. Diyor niye böyle? Ben kimim ki diyor efendim. Yani. Kimim ki diyor peygamberin böyle gezeyim diyor. Ben diyor zavallı bir kulum diyor. Yani o kadar mücadele etmese. İşte bak esasında bunu aramamız lazım. Hocalarda kimi izliyorsak bu tevazu varsa iyi.